Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü ders videomuz zamirler, diğer adıyla adıllar. Bu tür aslında tam ve güzel bir yedek oyuncu ya da işimizi hızlandıran, kısaltan, kolaylaştıran bir yardımcı. Bu iki kavramın arasındaki en önemli nokta şudur arkadaşlar. Eğer zamirler olmasaydı çok fazla uzun cümle kurmak zorunda kalırdık. Çünkü zamirler bizim isimlerin yerine geçen yedek oyuncularımız. Tabii isimlerin yerine geçtiğinde ne kadar uzun bir ismin yerini bir anda buradaki gruplardan herhangi biriyle kullanarak ne yapıyoruz? İşimizi kolaylaştırıyoruz ya da cümlemizi kolaylaştırıyoruz. Anlatımda ya da karşımıza çıkacak birçok soruda zamirlerin izini göreceksiniz. Peki zamirler nedir? Evet, biraz önce aslında zamirlerin girişinde söylediğim kelimeler tanımında içinde saklı. Zamir dediğinizde ismin yerine geçebilen, onun yaptığı her şeyi, onun aldığı tüm ekleri alabilen nedir? Kelimelerdir. Peki zamirlerle ilişkilendirilmiş neler söyleyebilirsiniz? Evet, şunu söyleyebilirim. Kelime halindeler ya da ek halindeler. Ama her ne olursa olsun ismin yerine kullanılıyorlar. Bunu sakın unutmayın. Ve ismin yaptığı gibi tamlama yapabiliyorlar. İsmin hal eklerini alabiliyorlar. Buna da dikkat diyoruz. Kişi zamirleri adı üstünde insan isimleri yerine kullanılan zamirlerdir. Biz kişi zamirlerini aslında birçok yerde de kullanırız. Örneğin fiil çekimlerinde kişi ekleri dediğimiz unsur aslında kişi zamirlerinin tab- veri tabanında oluşturulmuş bir durumdur. Nasıl olur? Çok net bir şekilde ifade edelim. Birinci tekil kişi ben, ikinci tekil kişi sen, üçüncü tekil kişi o. Evet, bunlar tekil kişilerimiz. Çoğul kişilere geldiğimizde ise iş yine biz, birinci tekil çoğulun karşılığı olarak ne var burada? Birinci çoğul olarak biz var. İkinci tekil senin karşılığı, ikinci çoğul olarak siz var. Üçüncü tekil onun karşılığı da yine aynı şekilde onlar olarak karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Bu bölümde en çok dikkat edeceğimiz şey o ve onlar grubudur. Diğerlerinde böyle bir takıntınıza gerek yok. Zaten kendini çok açık seçik gösterir diyoruz. Yani kişi zamiri dediğimizde ne yapıyormuşuz? Ben, sen, o, biz, siz, onlar diyerek bir sıralama yaratmış oluyoruz. Cümle içerisinde de işte ben geldim, sen gittin, o bize baktı, Biz çalıştık, siz çalıştınız, onlar da çalıştı diyerek bu cümleleri ifade, daha doğrusu zamirleri ifade edebiliriz cümle içerisinde. Peki, işaret zamirleri. İşaret zamirleri insan dışı varlıklar için kullanılır. İnsan için kullanılır mı? Kimi yerde kullanılır ama aslında teknik olarak e, işaret zamirlerini insan dışı varlıklar için kullanırız. Yani insan dışı hayvan, bitki, canlı, cansız bütün unsurların içerisine koyabiliriz arkadaşlar. İşaret zamirlerinde en popülerleri bu, şu, o grubudur. Ve burada mesela bu hangini alayım? Bunu al. Şu sanki daha güzel. O, bakın orada bir sıkıntı var. O ya da bir uyarı var diyelim, sıkıntı demeyelim. O bahçeye düştü. Çoğulları var. Bunlar harika. Şunlar epey güzel. Onlar bitti gibi ifadeler kullanılabilir arkadaşlar. Burada tekrar söyleyeceğim unsur neydi? Burada bir o var. Burada da bir o var. Burada bir onlar var. Burada da bir onlar var. Hangisi hangisi? Tabii burada cümledeki kullanımına göre hareket edeceğiz. Yani a, a, onlar bize yeni bir teklifle geldi dediğinde burada bir insan yerine kullanıldığı bellidir. Çünkü insan dışı bir varlığın size bir teklif yapması mümkün değildir. Ama onlar dolapta kalmış ya da onlar ne diyelim çantanın içinde dediğimizde bir insanın çantanın içinde ya da dolapta olmasını düşünemeyiz. Haliyle normal şartlar altında düşüneceksiniz her zaman. Ne yapıyoruz? Bu noktada cümle içerisindeki anlamlarına göre kullanıyoruz. Bununla ilgili detayları yine konuşmuş olacağız. Belgisiz. Belgisizlik neydi? Belli belirsizlik. Belli belirsizlik olarak zamirlerde kullanılan unsurlar aslında çok popülerdi. Bunların en başında şey geliyor zaten. Şey, bu kalemi değil de şu kalemi kullanalım. Şey geliyor. Ne? Şey ne? Yine bir şeyle anlatmak <laughs> zorunda kaldığımız bir unsur. Biri geliyor. Çok popülerdir. Biri seni sordu. Birkaçı geliyor. Mesela birkaçı. Birkaçı gelmiş. Ne yapıyor birkaçı? Bilmiyorum. Bazıları çok çalışıyormuş. Vay gidi vay. Gibi örneklerde yine ne yapıyoruz? Belgisizlik hali oluşturuyor arkadaşlar. Belgisizlik halini neyle karıştırmamamız lazım? İşaret ve belgisiz zamirin işaret sıfatı belgisiz sıfatla karıştırılmaması lazım. Neydi sıfat? Sıfat ismin yerine geçiyor. Hayır. Zamir ismin yerine geçiyor. Sıfat ismin yerine değil, ismin önüne geliyor. İkisi arasındaki fark bu. Yani bu evi aldık dediğinde burada işaret sıfatı olur. Çünkü hangi evi, bu evi, ama burada hangisini aldık diye sorarsak bunu aldık dersen bu işaret nesi olur? Zamiri olur. Yani nedir? Sıfatlar ismin önüne gelip bir tamlama gibi kullanılıyor. Zamirler ise ismin önüne değil, direkt ismin yerine geçiyorlar. Peki öğretmenim, bunun dışında alternatif kullanımları yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Bunlar tamlama da olabilirler. Yani mesela ne diyebiliriz? Buraya mesela bunun sesi. Bunun sesi güzelmiş. Ya da bunun çalışması iyiymiş gibi bir şeyi kastederek ne yapabiliriz? Tamlama yapabiliriz arkadaşlar. Bunların soru halleri de yine önemlidir. Özellikle ölçme, değerlendirme gruplarında cümlenin öğeleri kısmında tabii bunları çok farklı görürsünüz. Ve kim en popüler soru kalıbı, ne yine nere, ye ve türevleri, yine bizim hangisi, bunlar zamir olarak karşımıza çıkar. Peki zamirle soru sorduğumuzda zamirle mi cevap veririz? Evet, zamirle soru sorduğumuzda zamirle cevap verirsiniz. Ancak zamirle soru sorduğunuzda isimle de cevap verebilirsiniz. Yani isimle zamir arasında mükemmel bir ilişki var. Öyle bir ilişki ki adıl derken zaten adın ne kadar yakın olduğunu size açıkça gösteriyor. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Kelime halindeki zamirleri ismin yerine rahatça koyabiliyoruz. Gruplarına göre isimler gibi tamlama yapabiliyoruz. İsimler gibi cümle içerisinde onları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Peki gelelim iyeliklere. İyelik zamiri ya da ek halindeki zamirler diyeyim önce başlık olarak. İyelik zamiri nedir? Kime ait olduğunu belli eder. Mesela kalemim. Kalemim. Artık bunun kime ait olduğunu biliyorum. Benim. Şimdi tabii buradaki benim kavramını parantez içine alıyorum. Çünkü burada zamirin üstüne tekrar iyelik zamiri gelmez. Zamir zamir üstüne binmiyor arkadaşlar. Burada zamirin üstüne gelebilmesi için ismin kısmına ek olarak gelmesi lazım. Benim kalemim, senin kalemin, onun kalemi, bizim kalemimiz, sizin kaleminiz, onların kalemleri şeklinde ifade edebiliriz. Burada da aitlik bildiren bir unsurdur. İlgi zamiri ise benim notum Notum seninkinden yüksek. Gördüğünüz gibi burada bir ki var ve bitişik yazılıyor. Ve bu ne anlama geliyor? Benim notum senin notundan yüksek demek yerine işi ne yapıyorum? Kısaltıyorum. Kısaltınca ne çıkıyor karşıma? Ki çıkıyor. Ki ile müthiş bir kısaltma yapabildim ve bunu bitişik yazdım. Bunu unutmayın. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Zamir olan ya da ilgi zamiri olan ki ise bitişik yazılır. Peki nasıl test edilir? Arkadaşlar bağlaç olan ki cümleden çıkartıldığında anlamsal bir bozukluk yoktur ama bunu çıkartmak yerine onun aslında ne diyor? Bir şeyin yerini tuttuğu çok bellidir. Burada neyin yerini tutmuş? Açık bir şekilde gözüküyor ki burada notun yani ikinci tekrara düşürmemiş bizi ve kısaltarak işimizi bitirmiş. Zamirler dedik. Zamirlerin birinci önceliği isimlerin işlerini kolaylaştırmaktır. Siz yoruldunuz arkadaş, gelin birazcık dinlenin demiş halleridir. İnsanlar yerine, işaret yoluyla insan dışı varlıklar yerine, belli belirsizlik kavramları yerine ve sorularla hayatımıza girerler. Ek halindeki zamirlerde de yine iyelik zamirlerini ve ilgi zamirini görebiliriz. Bu videonun da sonuna geldik. Bu video ile ilgili bütün yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Beğeninizi lütfen hiç çekinmeden beğen tuşuna basarak yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi bize arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Video bitiminde aşağıda da zaten linkleri size verildi. onur ongun nokta net'te bu konuyla ilgili dokümanın hemen çıktısını alıp ya da indirip dokümanını incelerseniz oradaki bilgileri ve antrenmanları yani alıştırmaları yaparsanız sizin için çok faydalı olacaktır. Ve ne diyoruz ki her zamanki gibi o dokümanların çıktısını alın, onları uygulayın. Bilgileri ve anahtarları beyninizde tutun. Siz de kazananlar arasına hadi bakalım buyurun gelin. Biz sizinle birlikte büyük bir aileyiz ve başarınızda pay sahibi olmak için küçük de olsa çorbada tuz olsun derler. Olması için çalışıyoruz tüm ekibimizle birlikte. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz ve bu videonun da sonuna geliyoruz. Abone olduktan sonra diğer videolara da bir bakın, beğeneceksiniz. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.